Evet sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Temmuz ayında sevgili akrepleri, benim de yükselenim olan sevgili akrepleri neler bekliyormuş. 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili akrepler için. Kılıçların Kralı. Kılıçların Kralı da nedir arkadaşlar? Bu dönem aklınızın duygularınızın önünde olacağı bir dönemi, disiplin dönemini sembolize eder aslında. Yani eğer bir konu hakkında disipline girmek istiyorsanız tam zamanı, ne bileyim işte spora başlama, ne bileyim sigarayı bırakma veyahut işte herhangi bir şeyin antrenmanını yapma, işte bir enstrüman veyahut işte dil öğrenmek istiyorsunuzdur vesaire veyahut iş konusunda. İş konusunda eğer patronsanız bu dönem vay haline sizin personelin inanılmaz derecede disiplinli olacağınız, hatta birazcık sert diyebileceğimiz bir karakter olacağınız dönemi sembolize eder ve ilişki konusunda ilişki için ortak noktaları arayacağınız, çok acele etmeyeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Telefondan çok işiniz olabilir bu dönem. İş, aşk yazışmaları. Bayağı aktif olacağınız bir dönem sevgili akrepler. Aynı zamanda da acımasız derecede açık sözlü olacağınız bir dönem. O yüzden de der ki bu kart birazcık dikkatli ol. Çok fazla açık sözlü olacaksın ve doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Ve karşındaki sevdiğin insanı farkında olmadan kırabilirsin der. Bu kart bizlere. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili akrepler için. Kılıçların prensi. Vay, kılıçlardan gidiyoruz. Allah Allah. Bu dönem inanılmaz derecede meraklı olacağınız bir dönem. Aynı zamanda da şöyle söyleyelim. Kendi kendinize kafanızda böyle, ben çok kullanırım bu kelimeyi. Kafanın içinde havai fişekler patlaması. Kendi kendinize oturduğunuz yerde böyle birazcık huzursuz edebilirsiniz hiçbir şey yokken. Aynı zamanda eğer birine bir şey yaptırmak istiyorsanız bu dönem tam zamanı sevgili akrepler. Çünkü manipülatif enerjinizin inanılmaz derecede yüksek olacağı, akıl enerjinizin inanılmaz derecede yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda eğer dil öğrenmek istiyorsanız Temmuz ayı tam zamanı sevgili akrepler başlamak için. Çünkü dil öğrenmeye inanılmaz derecede yatkın olacağınız bir dönem. Hadi bakalım. Üçüncü kartımız. Uhu. Salı gününe dikkat. Kuzey. Salı günü ve kuzeyi sembolize eder kule kartı. Kule kartından herkes çok korkar. Kule kartı nedir çünkü? Yıkım, iflas, ayrılık.
Hayat planlarını bozan olaylar, aynı zamanda zincirlerini kırma, özgür kalmayı sembolize eder. Ve arkadaşlar nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Her zaman boşuna demiyorum. Çünkü neden? Aslında kule kartı korkulan bir kart değildir. Neden? Çünkü kule kartı der ki bu yıkımı yaşaman lazım ki hayatında bir yer açılsın. Çünkü daha iyisi gelecek der bu kart. Hadi bakalım dördüncü kartımız sevgili akrepler için. Ne dedim? Yıkım geliyor ama yıkımın arkasından da kutlama geliyor. Daha iyisine layık olduğunuz için. Kupaların üçlüsü arkadaşlar. Dostluk, bağlantı, yeni sağlam dostluk, yeni birisiyle tanışıp sağlam dostluk. Sevgili bayanlar, erkekler hiç fark etmiyor. Dedikodu zamanı diyor bu kart. Bol bol dedikodu yapacağınız bir dönem. Kutlama kartıdır arkadaşlar. Evlilik hazırlığı, partileme, vize, diploma. Bunların hepsinin kutlanacağı bir dönemi sembolize eder bu kart. Aynı zamanda da negatifinde de şunu one night stand, tek gecelik ilişkiyi, tek gecelik aldatmayı sembolize eder. Bu one night stand'i yapan siz de olabilirsiniz, partneriniz de olabilir. Evet, 5 numaralı kartımız. Şimdi de duygulara geçtik. Kupaların kraliçesi. Kupaların kraliçesi de nedir? Bu dönem aslında daha böyle balanslı, sakin bir dönemi sembolize eder hayatımız için. Çok fazla böyle inişi çıkışı olmayan bir dönemi sembolize eder. Kupaların kraliçesi aynı zamanda bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sezgilerinizi dinlemeniz lazım. Çünkü bu dönem inanılmaz derecede sezgilerinizin, duyularınızın kuvvetli olacağı bir dönem. O yüzden de sezgilerinize bu dönem kulak vermenizde fayda var sevgili akrepler. Aynı zamanda da bu kart uyarır. Sevgili akrep, lütfen bu dönem fazla dinle, az konuş. İlişki konusunda karşımızdaki kişinin karakterini entegre ettiğimiz zaman inanılmaz sakindir. İnanılmaz kendinizi konforlu hissedeceğiniz bir partnerdir. Bu hanımefendi veya beyefendi. Su grubundandır. Yengeç, akrep, balık. İnanılmaz fedakardır. Ailesi için kendisini feda eder ve gelecekteki çocuklarınızın annesini arıyorsanız işte size gelecekteki çocukların annesi. Çünkü gerçek bir annedir. Sevgili akrepler.
2, 5. Evet, 5. 6. kartımız. Şeytan kartı. Ocak ayını sembolize eder Kabala'da. Der ki kendi kendini kısıtlama, baskı altında hissetme. Yani bu nedir? Partneriniz tarafından veya iş yerinde üstleriniz tarafından baskıya uğradığınızı hissedebilirsiniz. Kısıtlandığınızı hissedebilirsiniz. Fakat bakın boynunda zincir var, görüyor musunuz? Yani zincir gevşek bir zincir. İstese çıkartıp atabilir arkadaş aslında zinciri. Fakat diyor ki sevgili akrep, sen istemiyorsun. Senin seçimin. Kendi kendine kötülük etmeyi sembolize eder aslında bu kart. Aynı zamanda da der ki bu dönem alkol kullanımına çok dikkat et sevgili akrep. Çünkü nasıl diyeyim? Alkolizm eşiğin çok düşük der. Aynı zamanda da harcamalarınıza çok dikkat, çünkü kendini şımartma kartıdır. Şeytan kartı. O yüzden de ay sonunu getiremeyebilirsiniz parasal anlamda sevgili akrepler. 6. Sevgili akrepler için de son kartımız. Hadi bakalım. Cuma günü. Cuma gününe çok dikkat. İmparatoriçe. Kar, zevk, bolluk, şehvet, libido, cinsellik, doğurganlık. Ne ararsanız var bu kartta. Hanımların kendini inanılmaz derecede seksi hissedeceği, beylerin kendini inanılmaz derecede karizmatik hissedeceği, hem hanımefendilerin hem beyefendilerin özgüvenlerinin tavan yapacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda yaratıcılığı sembolize eder bu kart ve özellikle sanat, müzik ve tarımla uğraşan arkadaşlar için inanılmaz derecede iyi bir karttır. Çünkü yaratıcılık, sanat, moda, stilistlik, müzikle uğraşan arkadaşlar çok iyi parçalar ortaya çıkarabilirler bu dönem. Neden tarım? Tarım, doğurganlık, doğurganlığı sembolize eder. Yani der ki bu dönem tarımla uğraşıyorsan eğer hasatının çok bereketli olacağını sembolize eder. Ve eğer çocuk planınız varsa Temmuz ayı tam zamanı, çünkü doğurganlığın zirve noktasını sembolize eder aynı zamanda bu kart sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, sizler için Temmuz 2024 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.